Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor.
Arkadaşlar bu işte yirmi beş, e, düzeltiyorum, yirmi dört Temmuz iki bin on beşten itibaren başlayan yoğun bir e, terörle mücadele dönemi var. Bu dönem içinde gerçekten yapılabilecek ne varsa yurt içinde büyük ölçüde temizlendi. Yurt dışında, efendim Irak'ın kuzeyinde, e, Suriye'nin kuzeyinde nerede terörist varsa bunlarla mücadelemiz yoğun bir şekilde devam ediyor. O günden bugün arkadaşlarım yirmi dört Temmuz iki bin on beşten itibaren on sekiz bin altı yüz dokuz. on sekiz bin altı yüz dokuz bugün itibariyle bu son rakam, sabah aldığımız rakam, e, terörist esara getirildi. bir Ocak'tan itibaren de baktığımızda iki bin iki yüz bir. Dolayısıyla bu konuda arkadaşlarım durmak yok, mücadeleye devam ve en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar da mücadele devam edecek. Bundan dönmek yok. Ve bu kırk yıldan beri milletimizin başına bela olan, musallat olan bu terör belasından inşallah hep beraber omuz omuza çalışmak, mücadele etmek suretiyle bu milletimizi bu beladan kurtaracağız. Bunda azimliyiz, bunda kararlıyız, bundan dönmek yok değerli arkadaşlar. Bazı ülkeler de, Avrupa'daki bazı ülkeler de boyunu ve gücünü aşan bir şekilde arkadaşlarım Doğu Akdeniz'de rol kapmaya çalışıyorlar. Hem boyunu aşıyor hem gücünü aşıyor. Onlar aşar bu işler. Burada bir takım işler yapmaya çalışıyorlar. Bunlarla bir araya varılamayacağını herkesin bilmesi lazım. Zaten esasen hem Avrupa Birliği içinde, onu da bilin arkadaşlarım, hem NATO içinde. Bu yapılan NATO ittifakına rağmen, NATO ittifakı bir savunma örgütü. Buna rağmen buradaki müttefikler burada var iken, ayrıca bunun içindekilerin ayrıca ittifaklar yapması hem Avrupa Birliği'nin savunma gücünü hem de NATO'yu bölecek.
Bunu görüyorlar. Bazı ülkeler egolarından dolayı yahut da başındakilerin kendi siyasi ihtiraslarından dolayı bunlara dikkat etmiyorlar. Hem NATO'ya zarar veriyorlar, hem Avrupa Birliği'ne zarar veriyorlar, hem de tüm Avrupa'nın güvenliğini tehlikeye atıyorlar.
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
İster Irak'ın kuzeyinde, ister Suriye'nin kuzeyinde, ister Ege'de, ister Doğu Akdeniz'de, ister Kıbrıs'ta arkadaşlarım ve diğer coğrafyalarda da dost ve müttefiklerimizle, kardeşlerimizle beraber olayları yakinen takip ediyoruz.
Shutterstock Music.
Ve burada hak ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için yapılması gereken ne varsa günü ve saati geldiğinde bugüne kadar çok şükür yapıldı. Bundan sonra da aynı şekilde yapılacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Shutterstock Music.
Herhangi bir şekilde geri çekilmek, herhangi bir şekilde taviz, herhangi bir şekilde bu işlerden vazgeçmek diye asla böyle bir şey söz konusu değil. Asil milletimizin hakkını, hukukunu, her bir zerresini korumak ve kollamak bizim boynumuzun borcu. Bununla alakalı yapılması gereken ne varsa bugüne kadar yaptık.
Shutterstock Music.
Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Burada tabii bir tarafta Amerika var, bir tarafta Rusya var. Bunlarla yaptığımız mutabakatlar var. Bu mutabakatlara biz gerçekten Türkiye olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bize düşen ne varsa bunları gayet e, ciddiye alıyoruz ve bunları dikkatle, hassasiyetle uyguluyoruz.
Shutterstock Music.
Oradaki sorumluluklarımızı yerine getirmek için. Aynı şekilde Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde, uluslararası hukuk çerçevesinde bize düşen ne varsa bunları yapıyoruz.
Shutterstock Music.
Ve biz barıştan yanayız, diyalogtan yanayız, konuşmaktan, görüşmekten yanayız. Fakat diğer taraftan da hiçbir oldu bittiye izin vermeyeceğimizi söyledik, söylemeye devam ediyoruz.
Shutterstock Music.
Ve bu konuda azimliyiz, kararlıyız. Ve çok şükür burada muktediriz. Biz başta Suriye ve Irak olmak üzere bütün komşularımızın sınırlarına saygılıyız.
Onların egemenlik haklarına saygılıyız. Fakat diğer taraftan da ülkemizi ve milletimizi korumak bizim boynumuzun borcu.
Shutterstock Music.
Orada teröristler var ise, eğer siz de ona herhangi bir işlem yapamıyorsanız biz yapmak zorundayız. Ve inşallah bu kırk yıldan beri devam eden bu beladan ülkemizi, milletimizi kurtarmakta kararlıyız arkadaşlar.
Shutterstock Music.
Diğer taraftan siz bizim güneyimize geleceksiniz. Siz binlerce kilometreden oradaki bazı oluşumların, oradaki bazı eylemlerin sizin güvenliğinizi tehdit ettiğini söyleyeceksiniz.
Shutterstock Music.
Biz burnumuzun dibindeki, sınırlarımızın hemen dibindeki oluşumlara bigane kalacağız. Böyle bir şey yanlış. Böyle bir şey düşünülemez. Orada herhangi bir şekilde bir terör koridoru oluşmasına bugüne kadar yapılan çalışma izin vermedik, vermeyeceğiz. Onu yapanları, teröristleri, sadece ve sadece teröristleri, teröristleri, P K K'lı, Y P G'li teröristleri, onları kazıkları çukura gömdük. Onun dışında bizim kimseyle hiçbir alıp veremediğimiz yok. Arkadaşlarım, bizim Navtex'lerde, bizim deniz yetki alanlarımızdan taviz vermemiz yahut da diğer konulardaki hak, alaka menfaatine taviz vermemiz asla söz konusu değil.
Shutterstock Music.
Asla söz konusu değil. Deniz kuvvetleri yemiyor, içmiyor, uyumuyor. Bu oradaki bizim deniz yetki alanımızı korumak ve kollamak için.
Shutterstock Music.
Bazılarının hayalinden bile geçmeyecek şekilde bir planlama var, bir uygulama var. Hal böyleyken bilgileri anlamadan, bilgiyi görmeden, duymadan, neyin ne olduğunu bilmeden bir takım e, yayınlar, bir takım konuşmalar, görüşmeler, değerlendirmeler yapıyorlar.
Shutterstock Music.
Bunlar da gerçekten biz durumu buradan görüyoruz, neyin ne olduğunu işte anlamaya çalışıyoruz. Fakat diğer taraftan da arazideki, efendim denizdeki, oradaki personelimizin gerçekten en çok morale ihtiyaç olduğu dönemde bu ve benzer olaylar onların moralini, motivasyonunu olumsuz etkiliyor.
Shutterstock Music.
Yani izan sahibi, insaf sahibi insanların bunu düşünmesi lazım, bunu görmesi lazım, bunu bilmesi lazım.
Shutterstock Music.
iki yüz bin saat arkadaşlar, iki yüz bin saat seyir bir yılda. Yani bunun şakası yok. yüz seksen iki gün denizde kalmak. Şakası yok. dört yıl bir karakolda, üs bölgesinde kalmak. Efendim gece gündüz uçmak.
Shutterstock Music.
Yani o kolay değil yani muharip pilotluk. Onu destekleyenler kolay değil. Mühimmatıyla, bakımıyla, onarımıyla her an hazır olacak. Ya böyle bir gayret içinde olan bir ordudan bahsediyoruz. Ve vatanı ve milleti için çalışan bir ordudan bahsediyoruz.
Shutterstock Music.
Hudutlarımızın korunması, güvenliği, vatandaşlarımızın güvenliğinden bahsediyoruz. seksen dört milyonun güvenliğinden bahsediyoruz. Hal böyleyken böyle sapla samanı karıştıranlara tabii ki teessüf ediyoruz.
Arkadaşlarım, bir diğer husus da burada, bu konuda bizim burada işte bakanlık, genelkurmay, kuvvetler, rektörlük, burada herkes gerçekten anayasa çerçevesinde, yasalar doğrultusunda vatanımız için, milletimiz için, silahlı kuvvetlerimiz için yapılması gereken ne varsa bunu yapma azim ve kararlılığı içindeyiz.
Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Ve dolayısıyla buraya öğrencinin tefriki, öğrencinin alınması, bunların tayinleri, terfileri gerçekten mevzuat çerçevesinde kılı kırk yararak icra edilen faaliyetler.